Birlikte hareket ettiğimiz her an kentimiz daha da güçlenir ve zenginleşir düşüncesini bütün çalışmalarımızda olduğu gibi bu festivalde de kendimize şiar edindiğimizi özellikle belirtmek istiyorum. Kentin marka değerini yükseltmek adına özellikle festivalle ilgili bulunan birçok sektör temsilcisinin kurum ve kuruluşların sürecin en başından itibaren var olmasını sağlamaya çalışıyoruz.
Ortak aklı kullanma fikri beni burada çok cezbetti. Toplantı yaptık biz bununla ilgili. Fakat orada aklımıza gelmedi. Demek ki böyle bir toplantı yapmamıza bazı fikirler söylemek için gerek varmış. Sizler konuşurken bazı notlar aldım. Onları okumak isterim katkı sunması açısından.
Bu kentin tarihiyle özdeşleşmiş bir ürün. Buradaki çalışmaları madem ki dünyada bu noktayı hedefliyoruz, yakından görmemiz lazım.
Birçok filme konu olmuştur. Pişmaniyesi de, İzmit'in tarihi alanları da birçok kültürel özellikleri filmlere, şarkılara, türkülere konu olmuştur. Kentin marka değerini yükseltmek, bir arada olmak, dayanışmak ve bir arada ortak kararlar verebilmek, bunu da kentin tüm katmanlarına yayabilmek aslında bugün burada olmamızın temel amacı.
Hızlı enerji verici içecekler var. Bugün birçok Formula birden tutun şeye kadar sponsor var. Biz neden ilerleyemedik? Teknik anlamda bir Pişmaniye Yüksekokulu benim önerimdir. İnşallah önümüzdeki yıllarda açılmalı.
Arkadaş çevremle baktığımda, üniversitede özellikle Kocaeli Üniversitesi'nde dış çevreden gelen arkadaşlarıma baktığımda hani pişmaniyeyi çok bilen bir kesim yok. Daha dış çevreden, dışarıdan otobüslerle beraber bir insanların gelebileceği bir festival olursa en azından hem dış çevre hem dış dünyayı kendini tanıtmak için daha iyi olur diye düşünüyorum.
Özellikle bir turizmci olarak da e, tanıtılması ve aktarılması yolunda hem eğitim olarak hem de sizin gibi festivaller doğrultusunda bir etkinlik turizmi olarak ulusal ve uluslararası boyutta muhakkak çekilmesi gerekiyor ve gençlerin de buna özendirilmesi gerekiyor.
E, o yüzden bu festivallerde daha çok gençleri çekmek üzere, gençlerin e, ilgisini çekecek e, unsurlar eklemenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Eğer amacımız bu kültürün aktarılması ve devamını sağlamaksa.
Festivalle ilgili şu yönde bir katkı sağlamak isterim. Özellikle çocuklardan bahsedildi, özel gereksinimli bireylerden de bahsedildi. Burada e, az önce de enerji değerinden bahsedilmişti pişmaniyenin. Daha sağlıklı atıştırmalıklarla beraber e, Bunları bir kombin edebilirsek bence daha etkili olabilir, yani çocuklara yaptırabilirsek.
Pişmaniye yarışması. Bize diyelim ki pişmaniye ile en iyi tatlıyı yapan e, kazanır başlıklı bir aşçılık yarışması da ilave edilebilir diye düşünüyoruz. E, gençler arasında, halk arasında, üniversiteler arasında e, gayet de başarılı olur diye e, tahmin ediyoruz.
Başımıza değil, üretilecek, yapılacak birçok şey sizlerle birlikte, işi bilen insanlarla, sürecin içinden gelen insanlarla yapmaya çalışıyoruz.
Çok güzel fikirler geldi.
Özellikle yeme içme kültürü her kent için, her ülke için çok çok önemlidir. Dolayısıyla biz bu işin büyütülmesini, ama bunu yaparken de İzmit Belediyesi olarak biz bir şey yapıyoruz, hadi gelin katılın değil de beraberce ne yapabiliriz? Beraberce bu işi daha nasıl büyütebiliriz? Bunun esnafa da katkısını nasıl sağlayabiliriz? Kentin dinamikleri de bunu sahiplensin istiyoruz. Diğer çalışmalarımızda olduğu gibi bu festivalde de bütün paydaşların aklı, fikri, önerileri, öncülüğü ve bize yol göstericiliği kıymetli olacak.
Burada yapmaya çalıştığımız şey pişmaniyeye farklı formüller oluşturarak, mesela şu anda İzmit Belediyesi'nin lavantasıyla beraber lavantalı pişmaniye. Aynı zamanda normalde saray helvası üzerine çikolata kaplanıyor, satılıyor. Biz ise çikolata üreticisi olarak çikolatanın içerisine pişmaniye koyarak hareket edeceğiz. Burada da yeni bir dinamik getirmiş olacağız.
Ee, Kahramanmaraş'ta dernek başkanımız dondurma söylemişti. Ee, bunu e, pişmaniye ile birleştirirsek acaba nasıl bir tat elde ederiz? Ee, bir de bunu denemek lazım aslında.
Kemal Sunal rahmetli. Fragmanı var İzmit'te, pişmaniye pişmaniye diye bağırır. Ee, ben fragmanı müdürümden eklemesini istiyorum oraya.
Pişmaniye. Pişmaniye var. Pişmaniye. Pişmaniye var. Pişmaniye. Versene bir kutu. Al canım. Versene ulan parayı. Hadi eyvallah eyvallah. Ulan nereye? Eşol eşek parayı ver. Bana bak. Ankara'ya kadar yürüyerek gelir alır paraya. Ver. Eşol eşek bak gidiyor kaçıyor. Lan buraya gel.